Dördüncü örneğimiz ise arkadaşlar uskumru. Uskumrularda ise, yani uskumrular derken örneğin ton balığı da bunun akrabası. Bunlarda tipik olan, evet orkinos.
Orkinos.
Bunlarda tipik olan şuradaki arkadaşlar diğer balıklarda olmayan pinnule yüzgeç denen şu tırtıklı yüzgeçlerdir. Hocanız netleştirecek, şöyle daha net olur. Evet.
Evet.
Pinule yüzgeçler. Kuyruk yüzgecinin hemen önünde her iki taraflı altlı üstlü pinule, bakın şu tırtıklı yapı.
Biraz daha çevir hocam o alttaki.
Heh, şuradan gör. Evet. Şuradaki yapı görüldü.
Evet, şöyle.
Pinule, pinule yüzgeçler.
Parçalı.
Evet. Pinule yüzgeçler. Diğer şeyler aynı arkadaşlar. Bakın dorsal yüzgeç, birinci dorsal, ikinci dorsal, şu birinci, şu birinci, şu ikinci, kısa.
Evet.
Şunlar da arkadaşlar göğüs yüzgeci, şu iki tane. Şöyle bakın oradan tutuyorum. Göğüs. On, ondan sonra şunlar da iki tane alt tarafta karın yüzgeci. Yine aynı hizadan çıkıyor yaklaşık, bakıyorum. Bunlar da aynı hizadan. Yine pinule yüzgeç ve fakat anal yüzgeç şurada pinulenin hemen önünde bakın.
Anal yüzgeç. Şurada.
Çok küçük, belli belirsiz bir anal yüzgeç. Ağız karşıya bakıyor diyebiliriz. Karşıya bakıyor. Terminal tipte ağız tipi. Yine solungaç yarıkları. Tabi artık bu hayvan şey olduğu için o kırmızılıktan eser olmayacak tabi. Bu şekilde yine aynı şekilde üst taraf daha koyu, alt taraf da. Yani ton balıkları, uskumru, kolyoz hepsi bu, bu pinule yüzgeçli gruba giriyor. Şimdi dikkat ederseniz mesela pinule yüzgeç buna özel diyoruz. İleride örnek veriyorum alabalıkları anlatırken onlara özgü de yüzgeç göreceksiniz. Adipöz yüzgeç diye. Burada dikkat etmeniz gereken şu. Bakın hepsinde bir dorsal yüzgeç var. En az bir dorsal var. İki tane olabiliyor çoğunlukla. Sonra hepsinde pektoral yüzgeç var. E, pelvik yüzgeç var. Anal yüzgeç var. Ama mesela köpek balığının bir tanesinde anal yüzgeci göremedik. İki tanesi. Yani bunun gibi bazen olabiliyor ama bazıları bütün hepsinde var ama bazı yüzgeçler, hatta ekstra yüzgeçlerde, ekstra yüzgeçlerle de karşılaşabiliyoruz.